Tevekkül. Sual: Tevekkülün dinimizdeki yeri nedir? Cevap: Tevekkül, dinimizin bildirdiği sebeplere yapıştıktan sonra neticeyi sebeplerden değil, sebepleri yaratandan beklemektir. Bir işe başladığın zaman Allahü Teala'ya tevekkül et, ona güven ayeti kerimesi, tevekkülle beraber azmederek çalışmak gerektiğini gösteriyor. Tevekkül, herhangi bir işin dinen, örfen sebeplerine yapışarak gayret gösterip neticeye ihlasla teslim olmaktır. Yani sonucu Allahü Teala'dan beklemek ve bu sonucun kendisi için mutlaka hayırlı olduğuna inanmaktır. Doğru sebebe yapışan doğru netice alır. Tevekkül, değiştirilmesi insan gücünün dışında olan üzücü olayları ezelde takdir edilmiş bilip üzülmemek, Allahü Teala'dan geldiğini düşünerek seve seve karşılamaktır. İnsan bir işin neticesinin iyi mi, kötü mü olacağını bilemez. Hayır sandığı çok şey şerle, şer sandığı çok şey de hayırla neticelenebilir. Muhakkak şu işim olsun diye ısrar etmemeli, hayırlıysa olsun demelidir. Allahü Teala kimseye muhtaç olmamak için çalışmayı, hasta olmamak için tedbir almayı, hasta olunca ilaç kullanmayı, görebilmek için ışığı sebep kılmıştır. Sebebi istenilen şeye kavuşmak için bir kapı gibi yaratmıştır. Bir şeyin hasıl olmasına sebep olan şeyi yapmayıp da sebepsiz olarak gelmesini beklemek, kapıyı kapayıp pencereden atılmasını istemeye benzer ki, bu akla ve dine uygun değildir. Allahü Teala insanların ihtiyaçlarına kavuşmak için bu sebepler kapısını yaratmış ve açık bırakmıştır. Tesiri kesin olan ilaçları kullanmamak tevekkül değil, ahmaklıktır, haramdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, her hastalığın ilacı vardır. Yalnız ölüme çare yoktur. Hazreti Musa hastalanınca, ilaçsız da Allahü Teala şifa verir diyerek ilaç kullanmadı. Allahü Teala ilaç kullanmazsan şifa ihsan etmem buyurdu. İlacı kullanınca iyi oldu. Fakat sebebini merak etti. Allahü Teala tevekkül etmek için benim adetimi, hikmetimi değiştirmek mi istiyorsun? İlaçlara tesir veren kimdir? Elbette tesirleri yaratan benim buyurdu. Doktora gitmeli, ilaç kullanmalı fakat doktora ve ilaca güvenmemeli. Şifayı Allahü Teala'dan istemelidir. İlaç kullanıp da iyi olmayan, ameliyat masasında ölen az değildir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruldu ki, İmanınız varsa Allah'a tevekkül ediniz. Maide suresi 23. ayeti. Tevekkül edene Allah kafidir. Talak suresi 3. ayeti. Hadis-i şerifte de buyuruldu ki, Allahü Teala'ya hakkıyla tevekkül etseydiniz, sabah aç kalkıp akşam tok dönen kuşlar gibi sizi de rızıklandırırdı. Hazreti İbrahim'in mancınıkla ateşe atılırken hasbiyallah ve nimel vekil dediği hadis-i şerifle bildirilmiştir. Yani bana Allah'ım yetişir, o ne iyi vekil, ne iyi yardımcı demektir.
Ateşe düşerken Hazreti Cebrail gelip bir dileğin var mı diye sorunca, var fakat sana değil diyerek sözünün eri olduğunu gösterdi. Bunun için ayet-i kerimede sözünün eri olan İbrahim diye övüldü. Tevekkül kalp işidir. İmandan meydana gelir. Allahü Teala'nın lütuf ve ihsanının pek çok olduğuna iman etmekle hasıl olur. Bu hal, kalbin vekile itimat etmesi, güvenmesi, ona inanması ve onunla rahat etmesidir. Böyle bir insan dünya malına gönül bağlamaz. Dünya işlerinin bozulmasından dolayı üzülmez. Rızkından endişe etmez. Mesela iftiraya uğrayan biri mahkemeye düşünce kendine bir avukat tutar. Üç şeyde avukata güvenirse bu kimsenin kalbi rahat eder. 1. Avukatı ona yaptıkları iftirayı iyi bilir. 2. Avukatı doğruyu söylemekten korkmaz. 3. Avukatın bunu canla başla savunacağına inanır. Avukatına böyle inanır, güvenirse kendi ayrıca uğraşmaz. Allah bize yetişir. O ne iyi vekildir ayetini iyi anlayıp, rızık takdir edilmiş, vakit gelince bana yetişir der. Demek ki çalışmadan tevekkül dinimizde yoktur. Tevekkül ve sebepler. Muhammed Masumi Faruki Hazretleri buyuruyor ki, sebeplere yapışmak tevekküle zıt değildir. Sebeplerin tesir etmesinin Allahü Teala'dan olduğunu bilen, tesiri Allahü Teala'dan bekleyen ve tecrübe edilmiş sebepleri kullanan kimse, Allahü Teala'ya tevekkül etmiş, yalnız ona güvenmiş olur. Tesir etmeyen hayali sebepleri kullanmak tevekkül olmaz. Tesiri çok görülmüş olan sebepleri kullanmak gerekir. Ateş yakar, fakat ateşi yakma kuvvetini veren Allahü Teala'dır. Aç olan bir şey yer. Bu şeye doyurma kuvveti veren O'dur. Gerektiği zaman böyle sebepleri kullanmadığı için zarar gören kimse Allahü Teala'ya asi olur. Tecrübe edilmiş sebepleri kullanmak gerekir. Allahü Teala meşveret etmeyi, bilenlere danışmayı emretti. Meşveret de sebebe yapışmaktır. Meşveretten sonra tevekkülü emretti. Ahiret işlerinde tevekkül olamaz, çalışmak emrolundu. Burada azabından korkmak ve merhametinden ümitli olmak gerekir. Allahü Teala'nın keremine, ihsanına güvenmeli ve emrolunan ibadetleri yapmalı, yasak edilenlerden sakınmalıdır. Tevekkül budur ve kulluk böyle olur. Ali İmran Suresi 159-160. Ayetlerinin meali şöyle. Azmedip de bir işe başlayınca Allah'a tevekkül et, ona güven. Allah size yardım ederse kimse size galip gelemez. Size yardım etmezse kimse yardım edemez. O halde müminler Allah'a tevekkül etsinler.
Kendine güvenmek, tevekkülün tersi ve tevekkülü bozan bir şeydir. Bundan başka egoistliğe, kendini beğenmeye yol açar. Tevekkül, iş yapmayıp tembel oturmak değildir. Bir işe başlamak ve başlanan işi başarmak için tevekkül gerekir. Güç bir işi başaramamak korkusunu gidermek için de tevekkül gerekir. Bu ayet tevekkülle beraber çalışmayı ve çalışmada azmin de gerektiğini bildiriyor. Demek ki her Müslüman çalışacak, azmedecek ve sonra da güvenecektir. Tevekkül bir zaaf değil, bir kuvvettir. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, deveni bağla ve sonra Allah'a tevekkül et. Dinimiz insanlara daima çalışmak, aklını doğru kullanmak, her türlü yeniliği öğrenmek, başarmak için her türlü meşru çareye başvurmayı emretmektedir.